Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kankamla 1v1 atacağım. Evet, şimdi yazalım kayıttayız diye. Kayıttayız. Kayıttayız. Ben yeneceğime inanıyorum. İnşallah da yenerim. Şimdi tamam kanka yazdı, başlayalım. Piper aldım. Burak aldı. Ay ay. Aksesuar yanlış. Böyle bir şey olamaz. Ya şimdi aksesuar olsa tek yemişti ya. Ya ben neden değiştirmiyorum? Of. Şimdi alevlerle beni yakacak. Yandım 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 yandım. Aksesuarsız yenebilir miyim bilmiyorum ama aksesuarım olsaydı seni yenerdim kanka ama hop değmedi. Şimdi burada heyecanlandım biraz. Zıpla bakayım. Zıplayacağım mı kanka? Görüşürüz. Ayarlayamadım. Alevin üstünde durdum yanlışlıkla. Ya orada alevde durmam sıkıntıydı. Alev beni çok darlıyor. Kanka yürü git. Ya nasıl olur? Yenildik arkadaşlar. Yıldız gücünü yanlış almasaydık. İşte yıldız gücü diyorum. Aksesuar. Farklı olurdu bu. İnanın farklı olurdu. Belki yeneriz la, bir dur. İmkansız. İmkansız arkadaşlar. Çünkü bu bir Brock. Hadi be bir amaçla. Hadi be gel kanka gel. Geldin. Yürü. Ha zıpladım, iyi zıpladım. Of yedin. Kanka görüşürüz. Aksesuarsız aldım. Evet şöyle 1-1 yazalım. Aa 1-1 değil ya. 1-0. Tamam savaş topu oynayalım. Şimdi ben kim alsam acaba? Bence abi burada kim gider ki? Abi Emz gider. Hepsini yenerim. Ya yıldız gücüne hiç bakmayacağım. Yıldız güçsüz yenerim. Bir aldı ya.
Bibi de iyi karakter ya. Ya nasıl? Ne yaptım ben? Trick shot atıyor bir de ya. Kanka. Ne yaptın kanka ya? Alırım ki ben seni. Görüşürüz kanka. Ben ya kanka oynamayı bilmiyorum. O trick shot atamayacaksın bana. O golü yemeyeceğim. O golü yemeyeceğim demiştim kanka. Demiştim o golü yemeyeceğim. Ama sen şimdi golü yiyeceksin. Yahu! Az kala atamıyordum. Ben trick shot atmayı bilmiyorum. Arkadaşlar ben trick shot atmayı bilmiyorum. Kanka, kanka hayır kanka, bunu yapma kanka. Yapma kanka, yapma kanka. Geri git kanka. Hop aldım seni. Bir daha trick shot deneyeceğim. Eğer trick shot olmasa zaten golü yedik gibi duruyor. Yok, trick shot deneyemem. Ya ben ilk aksesuarımı boşuna kullanmasaydım. Ya ben şimdi nasıl geçeceğim? Tek geçişim var, o da öldürmek. Onu da yapamam. Abi bir karşımdaki ya. Öf ya. Ya keşke yıldız gücünü vermeseydim. Şimdi yeniliyoruz. Şansa bak be. Golü yemeyeceğim. Ha yedik yedik. Boş verin. Trick shot atacak kesin. Kanka. Trick shot atamadın. Trick shot atamadın kanka. Hadi hadi süre bitsin, süre bitsin, süre bitsin. Hayır o golü yemeyeyim yemeyeyim. Ya uzatmalar da vardı. Ya trick shot yedim. Şimdi hesaplaşma maçım kanka. Önersen. Kafatası teresi. Şimdi senin Mike'la biçtim.
Evet kanka. Ölüm günün geldi. Ölüm günün demeyeyim de. Yenileceksin. Bunu diyeyim. Şimdi yenilirsem büyük şeye düşerim ya. Bir de yeniliyormuşum. Vay be. Abi de giderdi ama Mr. P var karşımda. Ben neyden bahsediyorum? Gel buraya bakayım. Yersen bu aksesuarı. Aksesuarı yeseydim ben kanka. Bak tanta. Kanka tadı çok güzel. Görüşürüz. Yenildin demiştim. Evet kanka. 2-1 evet. Şimdi elmas kapmaca oynayacağız. Alt maden. Evet, Tomar 7. Ya hadi sıcak bölge oynayalım mesela. Değiştirdik. Sıcak bölge. Sıcak bölge ne güzel la. 8 bit. 8 bit oynayacağım. Şarjı alalım. Şimdi yenileceksin. İçimden bir ses yenildin diyor çünkü. Bu nasıl harita ya? Haritaya bakmıyorum ben. Kaç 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 kaç. Selamun aleyküm öldün. Vay be. Kanka. Ben seni yeneceğim. İçimden geldi. Taretime ultiyi yapıştırsın. Taretime ulti atsa bile bu ultili şeyli. Her türlü yenir. Bu maçı yenildim. Ya haritaya bakmıyorum ben. Kaç kaç kaçmam lazım, kaçmam lazım. Aa işte kaçtım. Lan gelme gelme gelme. Sıçtım. Yenildim yani. Ya kanka. 2-2 olacak. Kesin. Son şeyi elmas kapmacada belirleyeceğiz. Seni ben burada alır mıyım? Alır mıyım?
Kanka. Alır mıyım? Alamam gibi geliyor da. Alırım, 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 alırım. Aldım lan. İşte bu. Arkadaşlar ben anlamlı konuşuyorum da yanlış anlamayın. Görüşürüz. Fake attım. Fake atsam ne yazacak? Gelip zaten beni bulacak. Ben buradan çıkarım. O kanka, kanka ben görüşürüz. Ya nasıl oluyor? Aksesuarım bitti de yenilirim. Zaten en baştan söyledim yenileceğimi. Aksesuarım olsa oraya bir ışınlanacağım. Şans. Ya tekrar doğma. Yıldız gücü de burada bir işe yaramazdı ki. 2-2 yani son maç. Son maçı elmas kapmaca belirliyor arkadaşlar. Alan kazanır, doğru söylüyor. Şimdi bu önemli maç. Leon almam lazım. Gel belki. Acaba kim yenecek? Dynamike. Bu benim niye aklımdan geçmedi? Daha klon atsam anlamaz. Klon at. Ya kanka. Ya nasıl olur? Biliyor benim çocuk orada olduğumu ya. Yenildim. Yenildim arkadaşlar. Kesin yenildim. Bir görünmez olursam ama yenilmezliğim geçebilirdi. O aksesuar zamanında bitecek kanka. Aksesuar sayesinde alıyorsun beni. Aksesuar bitecek. Ya bu ne? Kanka ultim doldu, işim bitti. Bir şey diyeyim mi? Seni alırım. Alırım aklını kanka. Alırım aklını kanka, alırım. Evet. Şimdi geldik. Kim kimi alırsa o kazanır. Hadi be dipteyim, hadi hadi hadi. Uf.
Görünmez olup da seni öldürür de kaçarsam kazanır mıyım? Ya yenildim sanmıştım. Alırım bence. Buraya pusacağım. İnşallah beni bulmaz. Hiç beni bulmaz. Bulmaz. Bulmasın. Bulma bulma. Ya ilk yerden de tutturmasın. İşte bu. İşte bu. Yendim. Kanka videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz. İyi bir video oldu. 12 dakika olmuş video. Ve görüşürüz.